İlçe girişinde Sındırgı Kaymakamı Hüseyin Çelik, Sındırgı Belediye Başkanı Özgür Ertuğrul'la Sındırgı Belediyesi Atlı Spor Kulübü üyeleri tarafından atlarla karşılanan Vali Yılmaz Arslan, kapalı pazar yerinin, balık pazarının ve tatlı su çeşmelerinin toplu açılışını yaptı. Başkan Özgür Ertuğrul, Balıkesir'deki ilçelerin en büyük pazar yerini yaptıklarını ve dokuz bin beş yüz metrekareye sahip pazarı bir milyon liraya mal ettiklerini söyledi.
Açıkça söylüyorum. Sındırgı halkının bundan sonra daha kaliteli balığı yiyecek. Eğer balıkçılarımıza da buradan da sesleniyorum, eğer buradalarsa kaliteli balık getirmezlerse Sındırgı Belediyesi olarak o işi de aratacağız. Balığı da kendimiz satacağız. Ev vatandaş daha ucuz ve daha taze balık yiyecek. İnşallah Eylül ayında yine Sayın Valim teşrif ederse sıcak suyun e, yıllardır, yirmi bir yıldır özlem olan sıcak suyun kazı çalışmalarına hastanenin yanından değil tabii ki e, kaynağın olduğu noktadan ufak bir siyaset yapalım. Kaynağın olduğu noktadan Sındırgı'ya doğru kazmaya başlayacağız.
Vali Yılmaz Arslan da Sındırgı'nın son yıllarda olağanüstü gelişme kaydettiğini, ilçenin huzurlu ve güvenli olduğunu söyledi. İlçedeki işbirliği ve uyumun başarılar getirdiğini, bunun da örneklerini gördüklerini belirten Arslan şunları ifade etti.
Özellikle Yağcıbedir halısının daha çok üretilmesi, satılması, tanıtılması konusundaki çabalar, eğitim alanında yapılması gerekenler, bunların hepsi gündemimizde ve bunları sırası geldikçe, yeri geldikçe valilik olarak, kaymakamlık olarak yerel yönetimlerle birlikte, belediyelerle birlikte çözme gayreti içerisindeyiz. Başladı mı? Geldi mi? Yani bu suyu yeni getirdim.
Anneme söyledim Sayın Valim. Akşamdan buz yaptık, depoya atacağız.
Doğru tabii.
Yani gerçekten çok.
İçecek su önemli.
Geceleri e, o kadar.
Çektiniz mi? Çektiniz mi? Bak.